Aldığımız artı puanlardan dolayı kulübümüzün ve Antalya'mızın bundan böyle uluslararası sportif karşılaşmalarda da yerinin olduğunu ve mevcut olduğumuzu ispatladı.
Antalya'da tenisin, performans tenisinin ilk ve en büyük adımlarından biri Antalya Tenis İhtisas Kulübü sayın seyirciler. Bundan sonraki yıllarda Antalya'da tenisin gelişmesinde çok büyük katkıları olacak bu kulübün.
Biz çocukken Antalya dediğinde benim aklıma kulüp geliyordu bizim çocukluğumuzda. Yani
Bütün aile hayatımız hepsi burada geçti. Etrafta hiçbir tesis yok, hiçbir spor tesisi yok, sosyalleşebileceğin bir yer yok Antalya'da. Daha o zaman Antalya bayağı bakirdi yani 85-86 yıllarında çok bakirdi.
O zamanlar çok ulaşılabilir bir spor olmadığı için yoldan geçerken bir tenis kortu görmeniz bile imkansızdı. Şimdi
İş adamları saat 5'ten sonra oturacak yerimiz yoktu.
Bunu hayal edip bu kadar insanı buna ikna etmiş, burayı oluşturmuş insanlar.
Ama sonuçta baktığımız zaman şu anda dünyanın en güzel mekanlarından biri olan bir kulüp ortaya çıktı.
Tüm üyelerimizin bir araya gelebildiği ve de ta 1984'lerin Eylül aylarında Sayın Haşmet Tur başkanlığında tenis kulübünü kurduğumuz günlere gidiyoruz. Ve de arzu ediyoruz ki her yıl Eylül ayında veya Ekim ayında 1984'lerin o güzel birleşimi olsun. Bütün üyeler bir araya gelsinler ve hep beraber dostluklar kursunlar, birbirleriyle kaynaşsınlar.
Havaalanında rotar vardı uçakta. Eski havaalanı. Havaalanında ayrı bir restoranı var. Orada restoranda otururken sevgili başkanımız, kurucu başkanımız Haşmet Tur Bey geldi. O da o senelerde Antalyaspor'un yönetim kurulu başkanlığından ayrılmıştı. Sohbet esnasında işte nereden geliyorsunuz falan filan, nasıl işler gibi muhabbetler esnasında tenis kulübünden bahsetti. Rotar uzadı. Aşağı yukarı masada 8-10 tane Antalyalı hemşehrimiz oluştu.
Haşmet abiye rica et dedik. Dedi ki sen şeyi bilirsin, söyle adını, kulüpçülüğü bilirsin. Bizim başımıza geç, bize böyle bir kulüp oluşturalım dedik. Ve o gece o şeyin, tenis kulübünün kıvılcımı atılmış oldu.
Çünkü onlar aynı zamanda bu kulübü yoktan var eden kurucu üyelerimiz arasındalar.
Kulüp oluşumu sağlarken kulüp hiçbir şey yok. Defteri kalemi bile yok. Ama bu arada o güç, 16 kişilik güç kendi güçleriyle kulübü oluşturdu, yeri tahsisini aldı.
Çok zor alabildiler. İşte vilayetle, belediyeyle uzun süre görüşmelerden sonra tahsisi aldılar. Ama tahsisi aldıktan sonra da tabii ki para <laughs> lazım bir tesisi yapabilmek için. Bu arada da Sheraton Oteli'nin inşaatı başlamış. Asil Nadir o zaman Sheraton Oteli inşa ediyor. Asil Nadir pencereden bakmış bu alanda böyle bir küçük kulübe, korkunç bir görüntü. Ne oluyor burada, ne yapıyorlar falan diye araştırmış ve irtibat kurmuş. Demiş ki kardeşim ben buraya 5 yıldızlı otel yapıyorum, siz burada ne yapıyorsunuz? Yani görüntümü bozuyorsunuz. Anlatmışlar. Demişler ki biz buraya tenis kulübü kurmak istiyoruz. Projemiz de hazır. İşte göstermişler projeyi de.
Kapıyı çaldığınız zaman yani şeker isteyen, kahve isteyen komşu hatırlı olacak ki eli boş dönmesin. Bu Sheraton Oteli'nin Asil Nadir'de bizim bu şeyimizi yakaladı.
Bir tenis raketinin içerisine güzel bir küçük A harfiyle Antalya Tenis Kulübü'nü böyle zevkle ve ciddi anlamda sağlam bir logo ve amblem yaparak kulüple tanışmış oldum.
O zaman 18 kişiyiz. Şunu kararını verdik. Dedik ki herkes 20'şer kişi üye yapsın. 20'şer kişi üye yaparsak işte 360 kişiye ulaşırız gibi bir hesap yaptık. O sene ben 40 küsür tane arkadaşımı kulübe üye yaptım.
ATİK sadece bir tenis kulübü değil. ATİK sadece bir tenis kulübü olsaydı sadece tenisçiler gelirler, giderler, oynarlar, giderlerdi.
Kulüpler aslında sadece o sporun yapıldığı yer değil, kendine benzeyen insanların bir araya geldiği yerdir. Ben bu kulübe geldiğim zaman gerek eğitimi gerek kültürüyle hep kendime yakın insanları görüyorum. Bu da bana başka bir bağlılık veriyor.
Spor yapsa da yapmasa da ruhu spor olan, burada yemek yemek isteyen, insanlarla, arkadaşlarla görüşmek isteyen, sosyalleşmek isteyen herkes medeniyet çerçevesinde, saygı çerçevesinde, çağdaş fikire odaklı, onlarla beraber olan bir yer burası. Burası harmanlanmış bir yerdir.
Ve sadece tenis kulübü de zaten bu kadar uzun ömürlü olma şansına sahip olmazdı. Burada tenisin ötesinde tabii tesiste bugünkü halinde biliyoruz. Saunasından, fitness'inden, restoranından, salonlarından, oyun salonlarından, bilardo salonlarına kadar bir sürü değişik aktivitelerin yürütüldüğü alanlar var. Bu alanların hepsinden değişik yaş grupları değişik şekillerde faydalanıyor.
Buranın geleneksel etkinlikleri vardır. Mesela Mayıs pidesi. Mayıs pidesi hemen hemen herhalde kurulduğundan beri devam ediyor. Buraya senelerce üye olup da kapısından işe girmeyen insanlar bu Mayıs pidesi dolayısıyla hadi ya bir kulübü görelim diye geliyorlar. Benim için Atik'in en önemli imza organizasyonu o Mayıs pidesidir. Bir pide bir ayran her şeyi çözüyor.
Az sonra izleyecek olduğumuz defilenin gerçekle çok yakın bir ilişkisi var. Hatta gerçeğin ta kendisi. Kargaşaya dikkat. İyi eğlenceler.
Şimdi ilk bizim restoranımız kulüp daha henüz inşaat halindeyken şuradaki karşıdaki Beykent salonu restoran olarak açtık ve bir gece düzenledik. O gecede beyler kostüm kravat, hanımlar gece elbisesiyle geldiler. Çok güzel bir eğlence tertip ettik. Ondan sonra her hafta sonu bu eğlenceleri bir gala niteliğinde yaptık. Ben de Türk sanat müziğine çok meraklı olduğum için hem söyleyen hem seven birisi olarak o gecelerde daima bir veya iki şarkı sunmuş, söylemiş bir insanım. Bunları unutmam mümkün değil.
Üye sayısı olarak 400 kişi, 400 kişilik, 500 kişilik balolar yapıyorduk. Kimler geliyordu yani Fatih Erkoç'tan tut, bir sürü bildiğiniz Ofan Nalan'dan tut. Kimler varsa bütün meşhur o zamanın meşhurları hepsi burada konser verdiler.
Sayın konuklar, sayın Atikliler.
Bu ne güzel bir organizasyon, düşünebiliyor musunuz? Yani işte İstanbul'daki Maksim'de gördüğünüz meşhur kişileri burada seyredebiliyordunuz. Güzel bir organizasyon. Bir tarafta spor, bir tarafta sosyal ilişkiler.
ATİK arkadaşlarınızla buluştuğunuz, ATİK aile bireyleriyle buluştuğunuz, beraber vakit geçirdiğiniz, beraber spor yaptığınız, çocuklarınızı çok güvenle getirip salabildiğiniz, ailenizle iyi vakit geçirebildiğiniz bir kulüp.
14 yaş A serisi çok başarılı bir sezon geçirdik. Merve Gültekinler, Çağlar Özbek çok başarılı maçlar oynayarak yarı final, çeyrek final ve çiftlerde Türkiye şampiyonu oldular.
Ailem tenis oynuyorlardı. Kulüp açıldıktan sonra onlar da buraya üye olup burada tenis oynamaya devam ettiler. Tabii o dönemlerde ben de bebektim. Kortlarda uyuyordum onlar tenis oynarken, kulüpte vakit geçirirken. Daha sonra da artık benim de yaşım tenis oynamaya el verdiği zaman kulüpte eğitim almaya başladım. Tabii öncesinde onlarla birlikte kortta ben de sadece dolaşıyordum, <laughs> top topluyordum. Ya burada doğup büyümüş gibi olduğum için zaten hayatımda da çok büyük bir önemi var.
Raket getirdim. Bu tenisin tabii bu süreçte nasıl geliştiğini anlatmak için. Bu raket benim ilk raketimdir. Şu anda müzeye koysanız yeri var. Ben tenise bu raketle başladım. Çok ciddi tenis şu noktadan bugün buralara geldi bu raketlere.
Bu tesisle yepyeni bir dönemi başlatıyoruz. Bu tesis zaten var olan tenis kulübü amaçlarının miadı olacaktır. Tenis kulübü bundan sonra kitlesel olana destek verecektir. Daha çok çocuğunu eğitecektir. Türk tenisine, Türk sporcusuna gereken maddi, manevi bütün altyapıyı sağlayacaktır. Bu anlamlı günde Cumhuriyet'in 80. yılında bu tesisi Cumhuriyet çocuklarına armağan etmek istedik. Bunun için bugün açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarımıza feda olsun efendim.
2003 yılında Antalya Tenis Spor Kulübü olarak Sporcu Eğitim Merkezimizi ATİKSEM adı altında kuruluşu yapıldı. Türkiye'de derece yapan, uluslararası başarılar elde eden sporcuları haline getirmeye çalıştığımız bir tesisimiz. 9 antrenörle çalışıyoruz.
Ve bir baş antrenör. Bizim de tesisimizde sporcu olarak hem var olup aynı zamanda okullarından tenis bursuyla okuyan kişiler de var. Bunun bir sonraki boyutu da teniste Amerika'da üniversitelerden burs almaktı. Ve bunu da zaten geçmişten bu yana birçok milli sporcumuz da bu imkanlardan faydalandı. Ve daha yeni bir sporcumuzu bu yılın başında da Amerika'ya %100 bursla gönderdik.
O çocukları buluyoruz, keşfediyoruz, taramalar yapıyoruz. Taramalar yapıldıktan sonra da onları orada büyütüyoruz, orada iyi antrenmanlar veriyoruz, iyice onları alıştırıyoruz ve ondan sonra da turnuvalara gönderiyoruz. Bunlar Türkiye çapında oluyor. Hatta dünya çapında sporcularımızı da burada yetiştiriyoruz aslında.
Kulübün ilerlemesine katkı sağlayan şey Atiksem. Şimdi belli bir dilim sonra Atiksem'e de Gençlik Spor Bakanlığı yer tahsis etti Atik'e. Atik böyle bir şey de kazandırdı Antalya'ya. Yani bu kulübü bu hale getirmekle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kendisine ayrıca bir tenis sahası tahsisi yaptı. Orası ilk zamanlar yüktü Atik'e ama sonradan kendini kurtardı ve çok imkansız, maddi imkanları olmayan çocuklara ücretsiz dersler verildi.
Antalya'da tenisin, performans tenisinin ilk ve en büyük adımlarından biri Antalya Tenis İhtisas Kulübü sayın seyirciler. Bundan sonraki yıllarda Antalya'da tenisin gelişmesinde çok büyük katkıları olacak bu kulübün.
Yıllar içerisinde tabii performansla ilgili ve Atik'in tenise olan yaklaşımındaki değişikliklerden biri de Spor Bakanlığı'na bağlı Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezleri projesinin Antalya merkeziyiz aslında. Bunun bünyesinde çalıştırdığımız performansta üst düzeyde olan sporcular da vardı. Bunlardan bir tanesi de bizim sporcularımızdan Önder Balcı.
Ben Atik'e geldikten sonra zaten şöyle bir şanssızlık oldu. Pandemi çıktı ortaya ve sokağa çıkma yasağı çıktı. Sokağa çıkma yasağı yüzünden kimse antrenmanlarına devam edemedi. Ama ben milli takım oyuncusu olduğum için, Merve Hocam da milli takım antrenörü olduğu için biz çalışmalarımıza ara vermek istemedik. Çünkü yeniden milli takıma girmeye hazırlanıyorduk. İkimiz de izin çıkarttık ve beraber kimse antrenman yapamıyorken burada Antalya'da sadece ikimiz yaklaşık bir yıl boyunca her gün sabah akşam belki günde 6 saat, 7 saat antrenman yaptık.
Covid sırasında, yani korona zamanı açık havada yapılabilen sporlardan bir tanesiydi. Çok uzun süre tenis kortlarını kapattırmadılar. Halbuki o bir sürü yer kapandı. O süre zarfında uluslararası turnuvalar hep Antalya'ya verildi. ATİK çok turnuva aldı. Biz federasyon olarak zaten bütün bu uluslararası turnuvalar federasyon aracılığıyla geçiyor. Ve de yani müracaat ediyoruz hem ITF'e hem de Tennis Europe'a.
Ondan sonra ve de söylüyoruz yani işte şöyle şöyle Antalya'da şöyle bir kulüpte olacak diye. Ve de çok büyük katılımlar oluyor.
Tenise 5 yaşında ailemin yönlendirmesiyle Atiksem'de başladım. Her Antalya'da turnuva olduğunda öncesinde buraya gelip hazırlanıyorum. Çünkü burası benim evim. Her zaman çok iyi hissediyorum. Kortlar çok güzel, şartlar çok güzel, hava çok güzel. Burada kendimi çok iyi hissediyorum. Bence çok pozitif bir ortam var ve bence tenisimi çok iyi etkiliyor.
Bu turnuvaları yaparken aktif olarak her sene her sene aynı tarihte, belli tarihlerde bu turnuvaları hiç firesiz şekilde sürdürebilmek. Bu Türk tenisine uluslararası anlamda verilebilecek en büyük destek. Ben hayatı altyapı tenisiyle Atik'le başlamış, hayatıma tenisi Atik'in sokmuş olmasından dolayı ve şu an hayatımı tenis üzerine kurgulamış ve hayatımın %80'ini Atik'le geçiren bir kişi olarak inanılmaz bir bağ ve iletişim içindeyim Atik'le.
40 yıl bizim burası evimiz gibi olmuş. Yani yaşamımızın büyük bir bölümü burada geçmiş. Dolayısıyla bir sahiplenme duygusu var.
Burayı sadece bir spor kulübü değil, esasında yaşayan Antalya'nın merkezinde bir şehir kulübü, bir sosyal birleşme noktası haline de getirmeye uğraştık, uğraşıyoruz da hala. Amacımız da bu zaten. Hatta bu belgeselin de amacı bu. Yapılmaktaki amacı bu. Hem kulübün geçmişini yeni üyelerimize anlatalım, hem de bir aidiyet hissi verelim. Hep beraber Atikliyiz, Antalyalıyız, Atikliyiz. Ne demek? Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Antalyalıyım. Yedi göbek Antalyalıyım. Ama mesela benden yaşça büyük de olsa, küçük de olsa birçok insanı ben burada tanıdım. O kadar çok insanla tanıştım, o kadar çok insan hayatıma girdi ki bunu Ati'ye borçluyum. Koşturuyorlar. Öbür tarafa gidiyoruz, öbürünün eşi. Buraya gidiyoruz, hangi kapıyı çalsak ya üye çıkıyor, ya üyenin tanıdığı çıkıyor. Budur Atik'in gücü. Zaten bu şehirde sevilmesinin sebebi de budur. Onun için çok kolaydır aslında burayı yönetmek. Yeter ki doğru iletişimi kurun, üyelere dokunun.
Nasıl projeler daha iyi geliştirilebilir, nasıl yapılabilir, Atik daha daha nasıl yükseltilebilir, nasıl onurlandırılabilir, nerelerde daha iyi temsil edilebilir? Bunu hem spor hem sosyal olarak yapmaya çalıştık.
Yeni yönetim ve bundan önceki yönetimlerde de aşama aşama geldik ama en dikkat çekici olay bence birincisi idari ve genel mekanların artık daha çağa ve modern hayata uygun hale getirilmesidir.
Bunu görüyorum. Bugüne kadar restoran olayında çok başarılı olamadık biz kulüp olarak ama şu son dönemlerde duyumlarım da o yönden, kendim de çok yakinen ilgileniyorum. Restoranımız da fevkalade bir yol alıyor. Bu bakımdan onun dışında kortlarımız daha önce işte beton kortlarımızdı, toprak kortlara dönüldü. Bunların hepsi kulübün bir aşamasıdır.
En önemli birleşenlerden bir tanesi de çocuk kulübümüz. Çok güzel bir çocuk kulübümüz var. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz orada çocuklarla. Böylelikle büyükler içeride rahat rahat sohbet edip yemek yerken çocuklar da özgür bir şekilde dışarıda oynayabiliyorlar.
Çocuklar için, ufak çocuklar için bir alanımız olsun dedik. Onlara bir yer oluşturduk. Evet, kadınlar için alanlarımız olsun dedik. Onlara yer oluşturduk. Tenis severler için yerlerimiz olsun dedik. Onları oluşturduk. Herkes tenis oynamak durumunda değil. Kimisi tenisten zevk alıyor, kimisi yüzmeden zevk alıyor, kimisi basket oynamaktan. Evet, çok önemli konularımızdan birisi masa tenisi. Birçok masa tenisi sever üyemiz var. Onlar oradan geldi. Herkese dokunabildiğiniz, ufak ufak dokunabildiğiniz alanlar var. Bir kere yemyeşil bir ortam. Doğası müthiş. Hayvan dostuyuz. Bunu çok net söyleyebiliriz. Onun için herkese dokunabileceğimiz alanlar oluşturmaya çalıştık. Tabii sonsuz alanımız yok ama bütün bu duyguları kapsayacak ufak ufak iyileştirmelerle herkesin bir gönlünden bir yeri tutmaya çalışıyoruz kulübün içinde.
Yani yönetim kurulu bir grup gönüllülük esasıyla çalışan insanın bir araya gelmesiyle oluşmuş bir yapı. Bizim yapımızda farklı konularda uzmanlaşmış arkadaşlarımız olsa bile grupça karar alıyoruz. Çok demokratik ve çok adil bir yapımız var. Necmi Başkan'ın da yönlendirmesiyle her arkadaşımız hemen hemen her konuda fikir sahibidir, söz sahibidir.
Necmi Başkan bir kere fikirleri çok açık bir insan ve doğru bir fikri bulduğu zaman kendisi çok güzel olgunlaştırıp onu tekrar bize geri verebiliyor. Bence bir başkan olarak bu çok önemli.
Bence çok güzel. İşte kulüpçülüğün bence en önemli şeylerinden bir tanesi o. Yani ATİK Kulübü de bunu çok iyi başarıyor. Yönetim ve başkanımız Necmi Başkan bunu çok çok iyi başarıyor. Gençler için organizasyonlar yapıyor. Geceler yapılıyor.
Necmi Başkan döneminde ilk toprak kortları inşa etmeye başladık. O dönemde de biraz yine biraz sancılı dönemlerimiz vardı ama tam da pandemiye denk geldik o sırada da. Ama pandemiye rağmen herkes evlerinde dinlenirken biz toprak kortları <laughs> yaptık.
Bizim ilk döneminde Necmi Başkan'ın yönetim kurulu oluşturulduğunda o zaman ben yedek üyeydim. Necmi Başkan'ın çok net kafasında bir plan vardı. Kulübün çehresini değiştirecek, kulübü 21. yüzyılın teknolojisine uygun hale getirecek, üyelerin isteklerini ve taleplerini karşılayabilecek hale getirecek ve de yıllar içerisindeki eskimiş yapıyı, bahsettiğim fiziki binaların veya restoranın işte şartlarından bahsediyorum, kortların yapısından olabilecek en son hale getirmekti, en modern hale getirmekti, modernize etmekti.
Burası aslında ilk kurulduğunda da 300 kişiyle başlıyor kurucularla. Ondan sonra 500 oluyor. Daha sonra binli rakamlara doğru çıkıp tabii şehrin gelişmesiyle beraber farklı bir sürü sosyal alanlar açılınca biraz ivme kaybediyor. Biraz da fiziki alanları yenilenmesi yavaşlatılınca o ilerleme durmuş. Doğru, son dönemde sadece benim dönemim değil, önceki yönetim dönemlerinde de burası yükselmeye başlamıştı. Bizi de sosyal tesisleri biraz daha ileriye aldığımızda, yükselttiğimizde buranın fiziki şartlarının kalitesi yükseldikçe insanların kullanım oranı arttı. Burası ne sadece bir spor ve tenis kulübü olarak kalmalı, ne de sadece sosyalleşilen şehir kulübü havasında olmalı. İkisinin bir arada büyüdüğü yer başarının anahtarı bence.
Haluk bir gün telefon açtı. Abi dedi Antalya'ya geliyoruz. Kimi de getiriyorum biliyor musun dedi. Kimi getiriyorsun dedim. Ya dedi UEFA başkanı geliyor dedi. Hakikaten ertesi gün UEFA başkanı geldi. Futbolcu bütün dünyada. UEFA yani UEFA. Juventus diye bir adam vardı. Böyle şişman bir adam. Ondan sonra buraya geldi. Tenis kulübünü gezdirdik. Çok beğendi falan filan. Ondan sonra da bir şu şeyin restoranın şeyinde ucunda havuzun kenarında bir yemek yaptık ona. Adamın söylediği, ben bu kadar ülke gezdim. Burası gibi güzel bir tenis kulübü hatırlamıyorum, bilmiyorum dedi. Tebrik ediyorum dedi sizi.